Hoş geldiniz efendim. Kaldığımız yerden Çağlayan Bey ile sohbetimize devam ediyoruz. Temamız yalandır. Biz zaten mutfak dedikodusunda konuştuk. Şimdi son noktayı hocamız koyuyor sağ olsun. Sorular biriktirdim ben. En son soracağım efendim son dönemeçte. Şimdi bazen şunu sezinliyorum. Eminim Eyüp de sezinliyordur bir erkek olarak. Yalan da olsa kadınların duymak istedikleri şeyler var.
Ee,
Ve bunu bazen alenen de söylüyor. Yalan da olsa bunu bana söyle diyor.
geçen yıl bir film vardı, e, Kimlik Avcısı. Bilmem gözünüze çarptım.
Kimlik avcısı.
Ben de kaçırdım bir arkadaşın uyarısıyla.
Peki hocam.
Gerçek bir olaydan yola çıkarak
Belki kaçırdım.
Hmm.
hani bir çocuk kayboluyor, İspanya'da bulunuyor. Sonra işte aileye kendi, aslında çocuk kaybolan çocuk değil de yıllarca aileye kendi çocuğuymuş gibi on üç yaşında kaybolan çocuk birkaç sene sonra çıkıyor ben oyum diye. Kimlik Avcısı'nda aslında filmin ana fikri şu: hiçbir yalan müşterisi olmadan satılamaz.
He.
Yani yalana inanmamız için ona inan, yani yalanın geçerli olması için ona inanacak birisinin olması lazım.
Hmm. Yalanın da müşterisi var.
Alıcısının olması lazım. Dolayısıyla sizin söylediğiniz şey çok doğru. Yani e, kandırılmak, kandırılmaya hazırsanız ki yapılan araştırmalar özellikle insanların zor zamanlarında, yani eşlerinden ayrıldıklarında ya da yakınlarını, işlerini kaybettiklerinde duygusal olarak çok hassas oldukları dönemde kandırılmaya daha e, yatkın olduklarını gösteriyor.
İstiyor bunu yani.
Ve dolandırıcılar genelde böyle insanları çok iyi seçerler. Saf insanları, hayatının zor dönemini yaşayan insanları. Dolayısıyla hani bir ilişkimiz bitti, yenisine başlayacaksak zaten e, duygusal olarak kandırılmaya en hazır insanlardan birisi haline geliyoruz.
Evet. Genelde öyle avcı erkekler vardır.
Yani a, evet, hedef hedef haline geliyoruz. E, tabii şey, özellikle şunu da vurgulamak
Kötü gün dostu.
Kötü gün dostu, evet.
isterim.
Ama o öyle değil dediğin, doğru söylüyorsun.
sekiz dokuz grup bizim özellikle araştırdığımız, mesela çocuklar, ebeveynler, e, dolandırıcılar, politikacılar, satış pazarlamacılar, iş arayanlar, sevgililer. E, bunları koyduğumuzda, kategoriler, araştırmalara baktığımızda en çok yalan sevgililer arasında, yani sevgi ilişkilerinde ve işe alırken, iş başvurusunda.
Hmm.
En çok yalan burada söyleniyor.
C V'lerde falan yani.
Kesinlikle. Hatta ben şunu söyleyebilirim. Flört ve çıkma dönemi e, hani evet, çok güzel dediniz.
Promosyon dönemi diyoruz hocam biz buna. Kendimizce.
Benim bir şey söylemeye gerek yok.
Programca.
Kesinlikle.
Programca diyoruz.
Yani eksilerimizin kapatıldığı. Hani söyleyebilir misiniz? Çok zor. Yani söylemek de zor. Yani
Peki hocam bu komik bir şey değil mi?
evet.
Hanımların en büyük derdidir. Adam diyor ki bayağı James Bond. Flört ederken. Salon erkeği ya. Kapılar açılıyor falan.
Evet.
Sandalyeler çekiliyor. Gül ağızda şarkılar söyleniyor. Seneratlar falan.
Bakın şimdi Recep İvedik.
Eve giriyoruz, adam donla dolaşıyor.
Evet, Recep İvedik oluyor.
Adam donla dolaşıyor.
<laughs> Recep İvedik oluyor.
Adam çorabı fırlatıyor. Ama bir gün önce nikah masasından önce böyle değildi bu adam.
Evet. Kesinlikle. Kesinlikle. Ben e, bazen eğitimlerime gençler geliyor böyle, kız, erkek.
İş değişti.
Hocam diyorlar işte evleneceğiz, çok hani doğru söyleyip söylemedi. Ben şunu söylüyorum.
Heh.
İyilik ya da kötülüğü yüzde olarak düşünün. Yüzde elli bir bulursanız evlenin.
Çok güzel söylemişsiniz.
Yüzde elli bir. Çünkü
Bence çok mantıklı.
Yüzde elli bir iyi değil mi?
Yüzde tamamdır abi.
yani yüzde yüz, yüzde seksen bu gerçekçi bir şey değil. Yani ütopik bir şey. Yani bir insanın bu kadar hatasız olması bence yüzde elli bir, yüzde kırk dokuzda çekersiniz diyorum.
Mümkün değil hocam ya. Zaten günümüzde de pek mümkünatı yok onun.
Bir şey belirtmek isterim özellikle Jess Bey. Amerika'da Masumiyet Projesi var.
E, şu ana kadar on yedisi ölümle yargılanan üç yüz dört insanı yapılan hani teknolojik gelişmelerle D N A incelemesiyle suçsuz oldukları ortaya çıkmış.
Aa.
Şimdi yalan konusunda insanları itham ederken çok dikkat etmeliyiz. Yani insan yalan makinesine bağladığınızda korkan insanla yalan söyleyen insan aynı tepkileri veriyor.
Şimdi güzel, o zaman araya Büşra Hanım'ı sokalım.
Evet. Evet.
Benim eşim anında yalan söylüyor diyor.
Vay.
Anında.
Yaratıcı bir şey.
Soruyu sorduğum an bana öyle bir senaryo sıralıyor ki diyor. Ben de anında inanıyorum çünkü anlattıkları çok mantıklı.
Hı.
Sizce artık yalan makinesi mi oldu ki? Peki niye, nasıl yakaladığınızı da söyleyeyim. Madem mantıklı mantıklı ama adama yalancı dediğinize göre yakalamış olmanız gerekiyor.
Ben şey de söyleyeyim Ces Bey, yani yalanı yakaladınız, itiraf ettirmiyorsanız hiçbir kıymeti yok.
Büşra Hanımcığım.
Yani ben mesela öğretmen olarak öğrencim ya da eşsiniz, partnerinizi yakaladığınızda insanlara itiraf etmiyorsa anlamsız bir laf değiş tokuş olur. Söyledin, söylemedin, söyledin, söyledin. Yani insanlara söyletebiliyorsanız, ki bunun da suçlu sorgulamalarla ilgili kitaplar var. Baktığınızda söyletebiliyorsanız bir değeri var.
Bir kere yalan söyleyen hocam bir daha söyler mi? Aynı, aynı temada, aynı konuda.
Şimdi şöyle söyleyeyim, yalan söyleyenlerin bir kısmı kandırma zevkini tatmak için de söyleyen tipler var. Yani sizi kandırıyor.
Allah Allah.
Mesela bunu çocuklarda çok iyi görürsünüz. Anne babasını kandırdığı için çok büyük başarılar elde etmiş mi? Kandırma zevkini yaşayan insanlar bunu alışkanlık haline getirebiliyorlar. Yani oradaki heyecan, hani bu büyük marketlerde çok büyük alışverişler yapıp küçük sakız gibi bir şey çalan insanlar vardır. O piromanlar, hani çalma hastası, o heyecanı yaşamak için kopyacilerde, çapkınlarda falan görürsünüz.
Onun bir ismi var mıydı hocam? Çalma şey hastalığı olana.
Kleptoman mıydı o?
Evet, kleptoman, evet.
Piroman ateş.
Ateş, evet, orman.
Evet.
Gelirken sizin şoförle ormanları yakmadan konuştuk.
Evet, o piroman.
Hemen buradan yalanı buraya koyayım.
Kleptoman.
İki.
Peki biz demin
Kreptoman.
Evet.
kelimeyi bulamadık Latincesini. Çok yalan söyleyen hangisiydi? Yalan söyleme şizofren değil.
Şizofren mi? Yok.
Min, mino, M ile başlayan bir şeydi o da ama unuttum ben de.
Yok, hayır, yalan.
Neyse hocam boş verin.
Evet.
Aklımıza gelirse söyleriz.
Evet.
Peki şimdi hani spesifik olarak diyelim bir hanımefendi uzun bir süredir diyorsunuz ya hanımlar detayları bilirler, onlar daha çok yakalarlar.
Evet. Evet, evet.
Beyefendiden şüphe ediyor. Bir kaçak bir durum var. Bu ismini koyamıyor ama.
Evet. Evet.
Doğru sorular veya doğru jest, mimik analizleri nasıl olmalı hocam?
Şimdi bir defa en başta şunu söyleyeyim.
Hani eskiden tüy kıla bakarlardı, kokulara bakarlardı falan.
Hani böyle bir şey yapıyorsa bir defa şüphelendiğinizi sezdirmemeniz lazım. Şüphelendiğinizi sezdirmemeniz lazım.
Hocam araya giriyorum.
Çünkü mitomani.
Mitomaniymiş. Buyurun devam edin.
Çok
Mitomani.
Mitomani.
teşekkür ederim. Ben de tam dilimin ucundaydı söyleyecektim falan.
Teşekkür ederiz yönetmenim. Tabii, tabii o yalan evet.
Evet. <laughs>
<laughs>
Şimdi e, tabii bu evlilik ilişkisi de çok tehlikeli.
Evet hocam.
Çünkü yakaladığınız şeyle yuvanız yıkılabilir. Hani bunu da düşünün. Yani bu sonuca hazır mısınız?
Tabii. Çok güzel söylediniz hocam.
Çok önemli. Hani hani teraziye koyduğunuzda kazançlar, kayıplar.
Çok güzel söylediniz. Sonuca hazır mısın?
Eğer ortada bir iki tane çocuk da varsa, yaşadığınız bir şey varsa, gelecek, beklediğiniz bir gelecek, yaşadığınız bir geçmiş çok önemli. Hani bu ama bir sevgili ilişkisinde çok fazla bir şey kaybetmeyebilirsiniz. Yolunuza devam edebilirsiniz. Yani ortada dağılacak bir yuva yoktur. Ya da ortada kalacak çocuk, mal, mal paylaşımı, hukuki bir süreç yoktur. Şimdi böyle bir şey eğer e, şüphe varsa ilişkiler için zaten zehirleyici bir şey şüphe.
Yani bir ilişkinin içine şüphe girdiği zaman zaten iki şey bir arada yürümez ki. İlişkiyle şüpheyi nasıl yürüteceksiniz?
Haklısınız hocam.
Yani dolayısıyla birini yok etmeniz lazım.
Kuşkulu bir şey olmaz.
Ya şüpheyi yok edeceksiniz, aydınlatacaksınız, ilişkiye devam edeceksiniz. Ya da ilişkiyi bitirip şüpheyi, yani doğruyu bulacaksınız. Şimdi bana göre e, uzun süre birlikte kalmış insanların şu avantajı var. Ben sizin yerleşmiş jest mimiklerinizi, konuşma tarzınızı bilirim. Yani normal zamanlarda üzerinizde hiçbir baskı yokken, korku yaşamadığınız zaman nasıl davrandığınızı bilirim. Eğer benim sorduğum sorular, şüphelendiğim konularla ilgili sorduğum sorular sizin normal davranışınızdan saptırıyorsa, yeni görmediğim davranışlar görüyorsam sizde konuşma bozuklukları, unutkanlık, işte sorulara tuhaf cevaplar verme, ses tonundaki değişim, işte bu doğru iz üzerinde olduğunuzu gösterir.
Çok iyi anladım. Genel bir e, açıklama yaptınız aslında.
Evet. Hatta ses tonuyla ilgili şunu söyleyebilirim. Biz mesela ben sizinle konuşuyorum. Şu an ses tonum bu. Sizin ses tonunuz da bu. Yıllarca birlikte birbirimize bu ses tonunu kullanıyoruz. Ben bir şey sorduğumda sizde mesela yükselen bir ses tonu, duygusuz, normal ses modelinden bir sapma varsa ortada anormal bir durum var demektir.
Çok çok iyi anlıyorum. Hocam biz bunu konuşuyorduk. Reklam arasında sizinle de konuştuk. Şimdi bir hanımefendiye bunu sormuştum. Cevabını şimdi uzmanımızdan alalım. Yalan söylemiyor ama gerçeği saklıyor.
Evet.
Yani o ana fikrin, o ana temanın çevresinde laf salatası diyelim. Do- dönüyor dolaşıyor, dönüyor dolaşıyor.
Evet.
Ben sana yalan söylemedim diyor ama eksik bilgi veriyor.
Kesinlikle. Şimdi e, asıl tehlikeli yalanın temelinde şu vardı Jess Bey. Ben size eksik bilgi veririm ya da yalan söylerim ama siz eksik bilgi aldığınızın ya da yanlış bilgi verildiğinin farkında değilsinizdir.
Değilim tabii.
İşte bu yalan. Yoksa hani e, sizin biraz önce e, Eyüp Bey'in yaptığı çorbaya çok iyi olmuş demeniz, bu hiçbir zarar yok.
He, bu da yalan yani. Yok tabii.
Hani olsa da olmasa da problem yok. Çünkü orada kandırılan, çıkar sağlanan birisi yok. Şimdi Paul Ekman biraz önce bir okuyucumuz söylemişti. Yalanı ikiye ayırmış.
Aynen.
Birisi diyor ben size hiç olmayan bir şey söyledim. Yani buraya gelirken ben e, uçakla geldim diyorum ama arabayla geldim. Hiç olmayan bir şey. Bu işte biz şey diyoruz buna, çarpıtan yalan. Yani Paul Ekman çarpıtan yalan diyor. Sizin söylediğinize eksik bilgi verip yönlendirmeye de gerçeğe örten yalan diyor.
Peki genelde yalancı bazen hani şöyle şeyler de yapar.
Ve yalan. Yani dediğiniz yalan, evet.
Hani kendimden de yola çıkıyorum yani hepimiz sonuçta zaman zaman başvuruyoruz. Biz de insanız. Savunma mekanizmaları.
Evet.
Ben bu yalanı söylüyorum, yalan söylediğimi de biliyorum ama kendim için haklı nedenlerim var.
Evet.
Atıyorum ben bir başkasıyla da flört ediyorum sevgilim varken çünkü sevgilim bana bu konularda yeterlilik arz etmiyor. Atıyorum cinselliği yeterince yaşayamıyorum.
Evet.
Ama ben çok seviyorum sevgilimi.
Veya duygusal olarak sizi anlamıyor yani.
Ben sadece cinsellik için oraya gidiyorum. O da kabul ediyor. Onu da yani bir şey yapmıyorum, ayıp etmiyorum. O da bunu biliyor zaten. Ve e, eşime, sevgilime geldiğimde yine duygularım baki. Yani ben kimseyi kırmıyorum.
Savunma mekanizmam hazır yani.
Evet.
Nasıl?
Şimdi bu konuyla ilgili eğer bir soru varsa süper.
Güzel mi?
Ee, <laughs> Kandırma Dansı diye bir kitap var.
Yok ya soru yok, ben söyledim. Ha.
Sırf bu söylediğiniz üzerine gerçek olaylardan yola çıkarak yazılmış. Kandırma Dansı. Şimdi ilişkiler yıkan şeylerden bir tanesi o. Çünkü e, sonuçta ortada bir kandırma var. Yani birlikte olduğunuzda onu da yatakta kandırmış oluyorsunuz. Fark etmiyor yani.
Evet hocam.
Ee, burada üç kişiden bahsedersek asıl gerçeği bilmeyen kandırılan kişi oluyor. O da sevgiliniz oluyor. Yani e, e,
Evet. Ama onun iyiliği için diyor savunma mekanizması. Evliliğim devam ediyor böyle.
şimdi insanlar zaten evet.
Çünkü ben orada deşarj oluyorum, buraya da mutlu geliyorum.
Şimdi insanlar özellikle bizim yalancılarda gördüğümüz bir şey, cevap verirken çok ilginç savunma mekanizmaları oluşturur.
Çok güzel değil mi?
Ben televizyonda izledim. Kız arkadaşına birkaç yıl önce haberlerde tecavüz etmiş, öldürmüş.
Tövbe.
Polis bunu tutuklamış götürüyor. Kameraman soruyor.
Niye?
Niye yaptınız bunu? Cevaba bakın. Seviyordum söyleyemedim diyor.
Aha.
Ha.
Cevaba bakar mısınız?
Naifte bir şey bulmuş kendine yani.
<laughs> Şimdi belki de en güzel yalan şudur.
Sevgisinden öldürmüş yani.
Hani bir yalanı önce kendimiz inanmamız lazım ki karşıdakini inandıralım. Şimdi sizin söylediğiniz şey ve benim haberlerde izlediğim şey, hani o savunma mekanizmasında sanırım insan iç dünyasında, bilinçaltında önce kendini inandırıyor. Bunun böyle olması lazım. Doğrusu bu diyor. Sonra da o aslında normal bir zihinle baktığımızda çok mantıksız gelen, ayağı yere basmayan şeyi biz tutup savunuyoruz. Şimdi yalancının savunma mekanizması, sizin söylediğiniz şey, yalancının en çok yaşadığı duygu korku olduğu için, yakalanma korkusu olduğu için doğal olarak savunma mekanizması da girecek. Savunma mekanizma devreye, savunma mekanizmaları devreye girince de çok abuk subuk şeyler söylememiz de normal hale geliyor.
Çok enteresan bir örnek vereyim hocam. Benim bir arkadaşım vardı. Tabii ki ismini söylemeyeceğim. Alkolik. Bildiğin alkolik, tamam mı? Karısı da bunu...
Sizin normal arkadaşınız yok herhalde. Böyle ilişkileriniz sık.
Tabii tabii hocam ben uç noktalarda <laughs> deli manyak falan. Yok şaka. Bu alkolik bir arkadaşım vardı.
<laughs> Estağfurullah.
Ve karısı ve ailesi bunu bilmiyor, tamam mı?
Evet.
Aslında sezinliyor kadın. Arada bir de yakalıyor bunu, tamam mı? Eşinden, karısından gizli gizli içiyor. Çok enteresan.
Allah Allah.
Adam bir gün yakalandı, makalandı ve karısı şöyle bir şey yaptı. Dedi ki kaçak kuşuk hareket edeceğine benim yanımda içmeye devam et dedi.
Evet.
Adam ne dedi biliyor musun? Artık sarhoş olamıyorum. Zevki kaçtı. Nasıl bir psikoloji bu?
He.
Zevki ka- ya yalan söylerken daha zevk alıyordum, şimdi zevk almıyorum diyor adam.
Şimdi o şey var ya Ces Bey.
Allah Allah.
Biraz önce biz hani kleptomani'den bahsettik ya.
Bu da hastalık.
Heyecan bitti.
Hani kleptomani'den bahsettik ya. Çalan insan, hani çalacağı nesneyi çok rahat alabilecek gücü var.
Evet efendim.
Ama o heyecanı yaşamak kesinlikle e, o adrenalin ayrı bir şey.
Aynen.
Heyecan şey. Bunu hani dağa tırmananlarda, yüksekten atlayanlarda kesinlikle evet.
Yani yalanın verdiği bir adrenalin var olsa gerek.
Evet. Keyfi kalmadı diye.
Şimdi Büşra Hanım'a bir soru sormuştuk. Sağ olsun o da açık niyetli söylüyor. Açık bir şekilde. Diyor ya yalan makinesi mi acaba benim eşim demişti. Bir örnek veriyor. Telefonla karıştırırken, telefon karıştırılmış bir kere. Gördüm ki eve gelmeden beş dakika önce mesaj atıyor tanımadığım bir numaraya. Birkaç gün takip ettim. Ben e, aynı devam ediyordu bu durum diyor. Dördüncü gün sordum ki bu ne oluyor diye. Bana anında eski sevgilisinin onu rahatsız ettiğini, kendi başına halletmek istediğini, bana yansıtmak istemediğini söyledi.
Hmm.
Ben de mantıklı olduğu için inandım. Ama işin gerçeği o değilmiş diyor.
Oradan da ben yalan makinesi şeyini koydum diyor anladığım kadarıyla sıfatını.
Evet. Zaten hani erkekler kendileriyle ilgili konularda genelde yalana başvurduğu için söyledik. Doğal olarak ben o beni rahatsız ediyor. Yani çok, ben olsam inanmazdım. Yani bunu söylediği anda da evet.
İnanmamış zaten ve devam etmiş kurcalamaya ve hanımefendi anladığım kadarıyla davada muvaffak olmuş.
Bir de şey var, e, hanımefendinin söylediğiyle ilgili herhangi bir hikaye ne kadar mükemmelse, yani dört dörtlük yalan o kadar fazladır. Çünkü gerçek hayatta mutlaka eksiklikler, aksaklıklar, yolunda gitmeyen, bizim istemediğimiz şeyler mutlaka olur.
He.
Yani gerçek bir hikayede mutlaka düşüşler vardır, çıkışlar vardır, ağlamak vardır, gülmek vardır. Hikaye mükemmel, harika, hiçbir boşluk yok. Harika bir yalanla karşı karşıyayız demektir.
Ya, yalansızlık mümkün mü hocam?
Yalansızlık mümkün mü? Adada yaşamanız lazım. Kimse de.
Tek başına.
Evet, çünkü e, onun gibi.
Robinson.
Çünkü hayvanlar bile yalan söylüyor.
O bile Cuma'ya söylüyordur yalan hocam.
<laughs> Evet.
Ha?
Evet.
Bugün çok beyaz gördüm seni bak.
Şimdi yetmişli yıllarda bir deney yapıyorlar Amerika'da da. E, Koko diye bir maymuna.
Ayna da yok. He.
Amerikan işaret dilini öğretiyorlar. Bin tane işaret dilini kelime konuşmaya başlıyor Koko. Bununla ilgili internete bak.
Koko konuşuyor.
Koko evet.
Maymun.
İşaret diliyle konuşuyor.
Ha, işaret diliyle peki.
İşaret diliyle. Yani evet, hayır, acıktım gibi.
Peki hocam. Anlaşıldı.
Ee, bir tane mermer lavabo var. Kırıyor onu. Kamerayla yirmi dört saat kaydedildiği için. Soruyorlar kim kırdı diye, yavrusunu gösteriyor. O kırdı diyor. Yani hayvan bize yaklaştıkça yalanı öğreniyor.
Çok enteresanmış hocam.
<laughs> Evet.
Ben bazen oğlumu şöyle şakayla karışık deniyorum.
Kesinlikle.
Mesela üç kişi yatıyoruz yatakta. Oğlum da beş buçuk yaşlarında.
Evet.
Daha evvel oluyordu bu durum. Mesela çok affedersiniz, sizinkiler de yapıyordur. Akşam kaçırıyor altına.
Hmm, evet.
Ben de bunu eğlencesine şey yapıyorum. Oğlum diyor, ben biliyorum senin yapmadığını. Muhtemelen annen yaptı değil mi diyorum. Evet annem yaptı diyor.
Evet.
Devam ediyor. Ona devam ediyor. Evet annem yaptı diyor. Ben de fark ettim falan diyor.
altı yaşına kadar e, altı yaşına kadar e, aslında çocuklar yalan söylemek onların büyümesinin, sosyalleşmesinin bir aracı. Yani bunu anormal görmemek lazım. Gene de altı yaşına kadar kullandıkları yöntemlerden bir tanesi başkasını suçlamak.
Şakayla yalan kavramını da karıştırıyor çocuklar diye sezinliyorum ben. Kendi yine çocuklarımdan yola çıkarak şaka ve yalan.
E siz aslında onun arayıp bulacağı şeyi malzemeyi rahatlıkla vermiş oluyorsunuz. Hani o aramaktan yani kimi suçlayacak? Siz rahatlıkla anneyi gösterdiğiniz için o rahatlıkla bu sebebe, nedeni atlıyor.
Demek insan doğasında var. Salt, dürüst doğmuyoruz yani.
Evet, kesinlikle.
O zaman diyebilir ki baba sen yalancısın. Hayır ben yaptım falan.
İşte bunu on bir yaşından sonra söyleyebilir. altı yaşından önce, yani beş buçuk yaşında dediniz. altı yaşından önce genelde e, dil ve mantık gelişimleri tamamlanmadığı için çocukların yalanda başvururken kaytardıkları metotlardan bir tanesi başkasını suçlamak.
Mesela geçenlerde bir hafta olmadı. Şöyle bir deney yaptım çocuğun üzerinde. <laughs> Yine eğlence.
Ki çocuk inşallah sağlıklı, iyidir yani.
Çok eğleniyorum. Çok çok çok. Bence öyle.
<laughs>
Ya benim kadar en azından. <laughs> Şöyle bir tane annesinin tacı vardı. Onun gülleri var falan filan.
Evet.
Bu, bu oynarken kopardı. Aslında annenin imajı böyle değil bizim evde. Ama dedi ki anne mahvedecek beni. Dedi. Ben de aldım bunu. Dedim oğlum yok korkma. Sonra karıma gittim. Dedim ki bak şimdi kahvaltı sofrasında işleyelim ben bunu dedim. Tamam mı? Sen de ki dedim işte tacımı gördüm de orada bir gül gitmişti. Aha. Ben de onu koruyayım dedim. Tamam mı? Bakalım herif ne zaman ötecek. <laughs> Eğlenceye bak. beş yaşında çocuktu.
Çapraz sorgu.
Tabii tabii. Hayır dedim ben de sonra ödeyeceğim. O dedi ki ya benim tacım benim için çok önemlidir falan filan. O güller bir tanesi de kopmuş dedim. Hemen dedim ben kopardım karıcığım. Çok özür dilerim. Nasıl koparırsın? İşte çocuğun yanında mizansen yapıyoruz.
Aha.
Tamam, nasıl koparırsın? Benim için ne kadar değerli olduğunu bilmiyor muydun? Sana kurcalama demedim mi? Benim dolabıma mı girdin falan. Bu böyle bir şey olmaya başladı hocam. Böyle bir sıkıntı,
Rahatsızlık değil mi?
Kımıldıyor ha.
gözler hafif dolmaya falan başladı falan bilmem ne. Hayır dedi, babam yalan söylüyor. Ben kopardım dedi. Abi herif ayakta alkışladık.
Vay.
Kesinlikle.
<laughs> Falan diye.
Allah.
Dedik geçtik sınavı.
Süper bir şey.
Süper.
Çocuklar üzerinde üç yaşındaki çocukları odaya alıyorlar.
Büyüyünce sen görürsün. Tibet sana neler yapacak.
Tabii tabii. Hepsini çıkartacak benden.
üç yaşındaki çocukları odaya alıyorlar. Bir oyuncak ayı koyuyorlar. Bakmayın diyorlar. Kamerayla izleniyor. Çocukların yüzde doksanı bakıyor.
<laughs>
Aha.
İçeri giriyorlar. O yüzde doksanı soruyorlar. Baktınız mı diyor. yüzde otuz sekizi bakmadık diyor. Şey baktık diyor. Geriye kalan yani yüzde
He.
yetmiş, altmış ikisi, altmış iki gitti.
yetmişi kabul etmiyor. altmışı.
Vay be.
<clears throat> on bir yaşındaki çocuklara yapıyorlar. on bir on iki yaşındaki hepsi bakıyor. Hiçbiri baktığını kabul etmiyor. Hayır bakmadık diyor.
Bakmadım diyor. Ama göz ucuyla da bakmış.
Yani on bir yaşında kariyeri tamamlamış oluyoruz yani.
Bu biraz sosyal güdülenmeyle ilgili bir şey olsa gerek hocam.
Kesinlikle. Yani yalandan ebeveynlerin korkmaması lazım. Anne babaların. Çünkü çocuğun büyümesine, sosyalleşmesinin bir gereği bu. Yani gelişiminin, hatta I Q'su yüksek olan çocuklar çok daha güzel yalanlar söyler.
Hmm. Ben tam onu soracaktım hocam. Ne yapabiliriz diye bunu bir önlem alsak mı falan diye ama demek
Hiçbir şey yapmayın. Ee, hayır hayır.
Yüzüne
Kesinlikle bu
ki
vuralım mı?
normal.
Eyüp'ün laf, lafını kesmeyeyim.
Evet.
Ona bir ek yüzüne vur söyleyelim mi? Sen bana yalan söylüyorsun. Aha bu da böyle ispatı.
yalan söylüyorsun.
Yapalım mı bunu?
Ha, evet. Yok. Bana göre faydalı değil.
Değil
Çünkü
Gerek yok.
diyor.
İyi yap.
çocuk üzerindeki o, o yetişkinden çok daha fazla korkabilir, kaygı yaşayabilir. Hani e, şey Eyüp Bey'den bahsediyorsun.
Yok hocam.
Ha, çocuklarla
Yani o, o
Yok yok
değil mi?
kendi çocuğundan.
Ha, hayır, kesinlikle üzerine ben bence bu konuda gitmemek gerekir.
çocuklarla ilgili. Aha. Ha. Seni yakaladık bak ha yalan söyledin falan.
Adam arabanın anahtarını almış, gece çalmış, çakmış arabayı falan.
Evet. Ha, ha evet.
Biliyorum ki o almış, çakmış. Sabah bir kalktım araba vuruk.
<laughs>
Oğlum kim aldı? Ben almadım vallahi. Oldu.
Benim haberim yok.
Ha.
Yok, o ben küçük yaştakiler için, küçük yaştaki küçükler için.
O küçük küçüklerden bahsettiniz. Peki hocam.
Ha, onların yaşında.
Kameralardan izledik gördük.
Evet.
Sen almışsın.
Şimdi son döneme girdik. Sizi size bayıldılar hocam. Onu söyleyeyim.
Çok teşekkür ederim.
Ee, bir, var mı bir sosyal medyada adresiniz? İki, yakın bir semineriniz var mı? Üç, ortaokul düzeyine inip seminerler veriyor musunuz? Davet edilirseniz.
Şimdi e, adım hemen şey ilk sorudan başlayayım.
Sorular bunlar. Sosyal medya.
Direkt adımdan Twitter ve Facebook'tan bulabilirler.
Tamam.
Direkt olarak ulaşabilirler. Hatta e, Facebook'ta Beden Dili Sessiz Güç diye bir sayfam var. Güncel e, görsel fotoğraflarla, mesela en son Obama'nın fotoğraflarıyla ilgili bir değerlendirme yazdım. Geçmiş üç Amerikan başkanıyla ilgili. İyi, kötü, çirkin diye. Clinton iyi, Bush kötü, Obama'yı da çirkin olarak anlattım. Oradan da ulaşabilirler.
Tevekkeli C I A burada sizi bekliyor. Ya.
Ee, <laughs> adamlar basına verdi. Ben bir şey yapamam yani.
Peki.
Evet. Ee, seminer eğitimler hafta sonu Van'da bir eğitimimiz var ama kurumsal bir eğitim. Bir özel okula. Gelecek hafta İstanbul'da iki özel okula. Kurumsal eğitimler devam ediyor. Genele açık çok az yapıyoruz. Bilgelik Enstitüsü var çalıştığım yer.
Evet hocam.
Ee, oradan da web sitesine de ulaşabilirler.
Bir kere size her şeyden önce Twitter'dan ulaşılabiliyor.
E, ama Twitter ve Facebook'tan çok rahat ulaşılabilir yani.
Yani kurumsal olarak da davet edilebilirsiniz.
Tabii tabii tabii.
Belli topluluklar olarak da hanımlar bile belki belli bir sayıyla sizi davet edebilirler.
Direkt olarak da ulaşabilirler oradan, evet. Kesinlikle işte kabul günlerine falan gelip özel bir kocalarla ilgili <laughs> eğitim yapabiliriz yani.
Yapabilirim diyorsunuz.
Oo, çok iyiymiş.
Bence çok da iyi iş yaparsınız.
<laughs>
Ayna Ayna Söyle Bana hocamın yeni kitabıdır efendim. Bir önceki de öğretmenler için beden dili kitabıdır. Her ikisi de anladığım kadarıyla kitapçılarda var. Bu da zaten Temmuz'da çıkmış. Hocam saygılar, çok teşekkür ederiz geldiğiniz için.
Ben çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Gerçekten çok faydalı bilgiler verdiniz bizlere.
Evet, çok sağ olun.
Sağ olunuz. Efendim
Ayağınıza sağlık hocam. Sağ olun.
Çok sağ olun.
kısa bir aradan sonra Eyüp tatlısını gördüğünüz gibi bitirdi. Artık sunum aşamasına geldi.
Evet.
Ee, yemeğin sunumu var.